Adam ölmüyor kanka, adamlarını kucaklıyor. Sikerim onun anasını ben, bu ne?
Kayıt alın ya.
Ölsene orospu çocuğu, sen niye ölmüyorsun? Mermim bitti, anasını siktiğim, ölmüyor bu.
İçimde bir kıpırtı var, hayrola? Hopa durup hop kalkıyor gönül, akıyor canıma. Ne desem boş, sığmıyor ki el avuca. Diyor ki Leyla kavuştu Mecnun'una. Oh, oh. Gafil anladı bu kez kahpe felek, bir yolunu bulup oyuna getirdi yine tuzaklarına düşürdü beni bilerek. Oh, oh. Her halinden apaçık belli o da, yere bakan yürek yakanlardan ateşten gömlek. Yine başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Dili yansa da gönül aldırmıyor. Ama çakmak çakmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. Ona vurdu bu gönül ferman dinlemiyor. Bakışı gülüşü pek hoş, ağzından bal akıyor. Onsuz hayat boş, can katıyor canıma. İçimde kelebekler uçuşuyor. Yol aldım aşıklar diyarına. Oh, oh. Gafil anladı bu kez kahpe felek, bir yolunu bulup oyuna getirdi yine tuzaklarına düşürdü beni bilerek. Oh, oh. Her halinden apaçık belli o da, yere bakan yürek yakanlardan ateşten gömlek. Yine başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Dili yansa da gönül aldırmıyor. Ama çakmak çakmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. Ona vurdu bu gönül ferman dinlemiyor.
Vay ananı, ne oldu oğlum buraya?
Aşağıdan oynamayın ha, ikinci takım şu an.
Oğlum bu ne?
Yok yok, biz kuleden oynuyoruz. Ama iki dakika kaldı işte.
Düştünüz mü lan siz? Bizim merdiven düştü lan amına koyayım.
Moruk ben buga girdim, ananı sikeyim.
Ömer.
Çok garip bir yerdeyim.
Tak iki iki Ghostpick.
seksen
Sen nereye gittin lan amına koyayım?
Şu an çok garip bir yere indim kanka ben.
Aa, adam var adam var adam girmiş.
Gireyim içeri, orada vurabildiğimi vurabilirim.
Amına koyayım ya, bunlar beni vuruyor amına. Ya ben buraya nasıl girdim ya?
Ama çakmak çakmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. Olan oldu bu gönül ferman dinlemiyor. Yine başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor. Ama çakmak çakmak o gözleri tam on ikiden vurdu kalbimi. Olan oldu bu gönül ferman dinlemiyor. Olan oldu bu gönül ferman dinlemiyor. Olan oldu bu gönül ferman dinlemiyor.